Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Jungle'da Morgana oynuyoruz. Karşımızda Nocturne var. Elomuz, Zümrüt 3. Elmas'a çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Şimdi Jungle'ın şu kolay kısmını bir dönelim. Ondan sonra bota doğru inip orada bir şeyler yapmaya çalışacağız. Sanki hatta şimdiden orada bir olaylar çıktı gibi. Nocturne kendini gösterdi. Bakalım neler olacak. <laughs> Burada. Aman aman sakın şeyin dışına çıkma. Hadi yat bakalım. Tamam. Şöyle devam edelim. Tapta Lee Sin var. Lee Sin Gragas eşleşmesi.
To love is to be bound.
Bakalım nasıl olacak. Midimizde Sett ve Vel'Koz var. Hızlıca jungle'ın şu güzel kısmını bir dönelim. Kolay kolay, rahat rahat.
Know me by my
Sonra şöyle bir şey yapacağım. Pathing'imi şöyle alacağım. Burada Vel'Koz'u gördüm. Bir yanaşacağım oraya doğru.
I am your devil. I am your truth.
En kötü birazcık rahatsız ederiz. Bir tane dürtelim. Sonra çıkalım. Kuşlarımızdan devam edelim. Ondan sonra kırmızımızı alıp bota gideceğiz. Botta aksiyon çok. Hatta kırmızıyı almadan mı gitsek acaba? Evet. Bence öyle yapmalıyız. Kırmızıyı almadan bota gitmeliyiz. Lucian'ı bir rahatlatmamız lazım. İyice darlamışlar anlaşılan. Allah Allah bunlar. Vallahi.
My flaws are that of all.
Oo, bunu nasıl kaçırdım? Bunu nasıl kaçırdım? Evet, evet, evet. Karma coştu. Geliyor.
First blood.
Güzel.
Enemy has been slain.
<laughs> Çak takım. Hadi beşlik.
Mortality is truly divine.
Oo, peki tamam. Beşlik yok. Beşlik yok. Beşlik yok. Tamam. Sorun değil. Şöyle devam edelim. Yalnız Karma ne kadar güzel oynadı orada aktif. Ben bırakmıştım orada Q'yu kaçırdıktan sonra. Ancak Karma'nın ısrarcı olması sonuç getirdi. Şöyle devam edelim.
Some flee fate. I forge my own path. An ally has been slain.
Bunu alalım. Nocturne'a bir baktım. Aa. Nocturne burada şeylere doğru geliyor.
Oo, güzel. Güzel, tamam. Nocturne'a bulaşmasak daha iyi olacak gibi. Refleksler yerinde.
I have seen liars choose virtue, and I have seen
Böyle yukarı doğru gidelim. Her ikisinden Nocturne aldı.
I see you
Şu an kontest edemeyeceğim onu. Gragas'a bir şey yapabilir miyiz?
An enemy has been slain.
Lee Sin çok temiz. <laughs> Çok temiz. Çok profesyonel. Hadi bakalım.
Demacia forgot the true cost of war. I remember.
Bu arada rünlerden Dark Harvest girdim. Bu tarafta da Gathering Storm var. Bunlar önemli olanlar. Diğerleri de Cheap Shot, Eyeball Collection, Treasure Hunter şeklinde devam ediyor. Nocturne bot tarafta. Botun biraz dikkat etmesi lazım. Tamam. Şunu da alalım. Ondan sonra şöyle bir yukarı çıkalım. Böceklerin çıktığını gördüm. Arasından bir tanesini ayıklarsak iyi. İkisini ayıklarsak daha iyi. 3 tane olursa harika. Şöyle biraz dışarı doğru çekeceğim. Hepsi bir araya toplanacak. Sonra havuzla işi halletmeye çalışacağız. Yakalandık. Yakalandık. Gragas geliyor. Şunu alalım. Buradan çıkalım. Selam. Hayır hayır, onu niye attın oraya?
Share in my torment!
Hadi Lee. Hadi Lee. Tamam. Tamam. Saldım. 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 Saldım.
We are shaped by foes.
Çok güzel tepki verdi Lee Sin. Lee Sin oraya gelmese. Gelin bakayım biraz böcekler. Dışarıda tutmak lazım bunları. Evet. Hala istiyor. Hayır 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 hayır. Neyse tamam. Bir tanesini verelim. Bir tanesi onların olsun. Gerisini biz alalım, olur mu? Uf. Uf, yakındı. <laughs> Tamam peki. Hadi bakalım. Güzel güzel. Temiz. Lee Sin çok güzel oynuyor bu arada.
I know what my enemies feel. They are right to be afraid.
Bak bak, Vel'Koz oradan beni yokluyor. <laughs> Ulan uyanık seni. Hadi bakalım. Bence bu tapadır.
Ally has been slain.
Demeye kalmadan gitti.
An ally has been slain.
Bot lane'den kötü bir haber geldi. Lee Sin de burada. Ah, Lee Sin diyorum, Nocturne burada.
Rely on the powerful.
Ben artık buraya ısrarcı olmayacağım. Hiç alışveriş yapmadım. Alışveriş yapmam lazım. O yüzden burayı kesip geri dönelim. Alışverişimi yapayım. Ejder de var. Aşağıda ejder oynayacağız. Lee Sin estirmeye devam ediyor. <laughs> Güzel güzel, hadi bakalım. Şöyle bir başlayalım. Eyvah. Lee Sin gitti. <laughs> Ve geri geldi. Çok hızlı oldu. Çok hızlı oldu. Mid'de Zed'de durumlar nasıl? 57 farm, 55 farm. Bir kere ölmüş. Fena değil durumu. Pek bir yardımım dokunmadı Zed'e.
Consumed in holy fire. Mine remains.
Gerçi bot lane dışında daha bir gank atmadık. O da ayrı bir konu da. Evet, Lee Sin mid'e doğru gidiyor. Eğer mid düşerse bu bize bir ejder kapısı açacaktır. Aha, güzel dodge, güzel dodge. Tamam, tamam. Daire kızma.
We shall see through their lies. The earth
Şöyle bir başlayalım. Bakalım ne olacak. Nocturne'un geldiğini gördüm ve ıskaladım. Bunu salacağım.
is not as dark as one might think.
Salacağım. Şuradan Zyra'yı kapatıyorum. Zyra, flash'ın yoksa
You have slain an enemy.
Allah, herkes de hala hayatta. Hayır, hayır. <laughs> Tamam. Şimdi gönül rahatlığıyla ejderimizi alabiliriz. Hatta belki Karma yardıma gelir.
Never falter.
Bakın farkındaysanız öyle fazla bir aksiyon çıkarmadım kendim. Hani fırsat kolladım. Zyra mesela burada yanlış bir adım atınca düştü.
Do not run from your shadow!
Daire gene yanlış adımlarda. Kaçırdık. Kötü. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar yok yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Have.
Bu arada Karma sağ olsun yardımcı oldu. Ancak geriye dönüyordu. Onu bozmuş olduk. Artık hakkını helal etsin diyelim. Evet. Şöyle devam edeceğim. Ultim geldi. Karma geliyor. Karma geliyor. Kapatın gençler. Kapatın. Kapat. Sen de gitme. <laughs> Evet. Nok buraya mısın? Yok. Tamam. Buraya, buraya, buraya değil. Salalım. Artık dönelim. Bir alışverişimizi yapalım. Ondan sonra jungle'ımızı dönmeye devam ederiz. Lee Sin'i biraz darladılar. Şu item'i bir şuradan alalım. Buradan da bunu alalım. Yukarı tapa doğru gidelim.
Shattered soul. An enemy has been slain. I move with mortals while she languishes with her
Şöyle şuraya doğru. Gragas kaçar. Ben de şu son kalan böceği alayım. Smite'ımız 900 vuruyor.
My shadow outruns my sister's light.
Yarısı boşa gitti. Tamam. Lee Sin, onu bir tepiklesene.
Some call me weak. Shall I prove them right?
Çak bir beşlik dostum. <laughs> Böyle Lee Sin'in şuraları güzelce totemleyelim. Nocturne level 11 olmadığı için daha şeyi kısa. Ultisinin mesafesi kısa. O yüzden yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Tekrar gidiyorum. Hadi oğlum onu bir yakala, bir şey yap. Bir tekmele.
Every step I forge my own fate.
Uf. Çok yakındı. Çok yakındı. <laughs> Yalnız Nok şu anda sana doğru geliyor. Lee. Lee. Nok. Seni alır. Anam Gragas vazgeçmemiş.
Has been slain.
Ama sen de kaşındın be Brom be.
Is to fall. I will take on everything!
Uf, çok güzel çıktı. İstiyor musun Gragas? Birisine yapabileceğim.
Onward through this unchanging land.
Dur. Şuradan şöyle devam edelim.
An ally has been slain.
Set yattı. Bu kötü.
Only those you love can break your heart. An ally has been slain.
Bot lane'de Lucian'ı paketlediler. Çok fena. <clears throat> Şöyle devam edelim.
Only death can break my bonds.
Madem Nok botta.
And I am immortal.
Böyle bir şeyler yapabilir miyiz acaba? Hani... Yok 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 yok. Yemiyor adam. Şimdi yer mi?
Your turret has been destroyed.
Şöyle devam ediyorum. Bir teleport geldi. 3 saniye var. Adam içimizden geçti. Vel'Koz'un gelmesi bütün oyunu bozdu. Eyvah eyvah eyvah. Hadi Lee. <laughs> Amanın amanın.
Of our mistakes.
Gragas'ı besledikten sonra kendi jungle'ımıza geri dönelim. Gragas'a bulaşmamamız gerekiyor. Canımızı yaktı. Şu anda jungle'ımda bir şey yok. O yüzden bota doğru gideceğim.
Now I have pain.
Nocturne'un gank atabileceği tek lane bot olarak gözüküyor. Onlar da geri çıktı. Ejder'e 3-4 dakika var. Biraz uzun. Bir bakalım ne var ne yok. Var mı bir gelen giden? Şurada bir Vel'Koz falan bir şey yakalayabilir miyiz?
My broken heart still beats.
Ha, Zyra Zyra Zyra. İyi.
Burayı daha kötü oynayabilir miydim acaba? <laughs> Batırdım, batırdım. Bura bana yazar. Q'yu nasıl kaçırdık orada dümdüz yürüyen adama? Hadi hayırlısı. Evet, devam. Tekrar doğduk. İnhibimiz gitti. Takıma diyeyim ki hadi hadi dostlar gelin. Gelin gelin gelin. Gelin. Ayıklayalım. Hızlı ayıklarız. Gel. Lucian. Gel. Gelmediler. Karma gelmediler ya. Gelmediler, oraya gittiler, öldüler.
An enemy has been slain.
Oraya gittiler ve öldüler. Ben şurada şöyle bir
Never fall.
fena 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 güm.
Ally has been slain.
<laughs> Bombacı.
Mistakes shape us.
Orada güzel barona gidebilirdik ancak onu yapamadık. Buraya doğru bir bakalım.
Has been slain.
Burada bir şeyler olacak gibi. Gragas acayip dodge'luyor vallahi. Hadi şimdi yapalım mı bunu? Gelin yapalım şunu. Gelin yapalım şunu dostlar.
I don't hide in the pain. I wield it.
Dostlar gelin yapalım. Vallahi yaparız. Hadi Lucian gel.
Those who judge condemn themselves. An ally has been slain.
Gelmiyorlar. Gelmiyorlar. Bölük pörçük gidiyoruz.
Enemy rampage.
Bölük pörçük gidiyoruz. Böyle böyle yatıyoruz. Hani ne yapabiliriz bilmiyorum. Dönelim.
You have slain an enemy. Mortality is divine.
Ejder geldi. Ejder'e oynasak nasıl olur beyler? Oynar mıyız Ejder'e?
My wings remember the wind. No illusion.
Haydi Lee. Hızlıca çıkartırsak aradan 3. ejderimiz olur. Ah iyi. <laughs> Uğraştık uğraştık alamadık. Tamam peki. Peki biz de ejderle yetineceğiz. Rakip takım Baron'u aldı. Biz buradan bir dönelim. Şöyle devam edelim. Taptan geliyorlar şu anda. Minyonları almışlar arkalarına.
Do not conflate darkness with Has been
Buradan birileri çıkar mı diye bir bakıyorum. Evet, nerede? Nerede Nok? Nerede?
Killing spree.
O altlara Lucian'ı 60 ulti.
Ally has been slain.
Dönelim biz. Hani oyun bitti gibi ama <laughs> İyisin kırmızıyı alıyor. Sağ olsun yardımcı oluyor. Burayı nasıl tutacağız? Nasıl tutacağız? Bilmiyorum. Sihirdar Vadisi'nden de bugünlük kadar.